Evet arkadaşlar, beyaz saçları siyaha çeviriyoruz. Öncelikle boyamızı hazırlıyoruz. Kaba döküyoruz. Güzelce dibinde kalmayacak şekilde karıştırıyoruz. Döktükten sonra sıvıyı biraz daha katılaştırmamız için güzelce yoğunlaştırıyoruz. Dibinde kalmayacak şekilde süzüyoruz. Ardından uygulamaya başlıyoruz. Uygulamaya üstlerden başlayıp geriden öne doğru güzelce yediriyoruz. Acele etmiyoruz. Fırçayla güzelce yayıyoruz saça. Arkalardan sonra önemli olan yanlar. Fazla temas ettirmeden kulaklara yanlara geçiş yapacağız. Komple yedirdikten sonra bekleyeceğiz. on beş yirmi dakika arası. Saçlar çok beyaz ise on beş yirmi dakika. Ama dediğimiz gibi saçlar sipsiyah olmayacak. Kıracağız sadece rengi. Burada bu boyayı uyguladık. Gördüğünüz gibi bekleme aşamasını geçiyoruz. Kaşlar da beyaz olduğu için kaşları da uygulayacağız. Kaşlara da hafif hafif dokunduruyoruz. Ve elimize eldiveni takıp saçın diplerine güzelce inmesi için parmakla ovalayarak boyayı saçın diplerine yediriyoruz, uyguluyoruz. Masaj yapar gibi, fazla bastırmadan. Koyuluk ve kıvamı gayet iyi gördüğünüz gibi sizin de. Ve beklemeye geçiyoruz. Saça göre on ile yirmi dakika arası, sonrasında yıkamaya geçiyoruz. Su çok kaynar olmayacak şekilde duruluyoruz. İki sefer yıkıyoruz. Biraz ense diplerini ve kulak kenarlarını bastırıyoruz. Tertemiz çıkartıyoruz.
Akan boyanın çok kıvamlı siyah olduğuna bakmayın. Saçta duruşu sizi yanıltacaktır. Çok siyah olmayacak, kömür gibi. Ve sonuç dediğimiz gibi komple sipsiyah bir görüntü yok. Kırcalı, kırık bir görüntü. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.